Sayın seyirciler, Malatya'da Atilla Durdu isimli vatandaş iş yerine giren fare yüzünden panik yaşayarak tepe taklak yere düştü. Güldüren o anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Malatya'nın Battalgazi ilçesi İnönü Caddesi üzerinde bulunan bir iş yerinde çalışan Atilla Durdu, iş yerine giren fare yüzünden az kalsın hastanelik oluyordu. Durdu, iş yerinden çıkarttığı farenin geri geldiğini görmedi ve farenin yanından geçmesiyle panikleyerek tepe taklak yere devrildi. Durdu'nun yaşadığı bu ilginç anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Bir anda nasıl olduysa yanımda baktığım zaman direkt gelmişti. O anda istemsizce bir hareket yaptım. Yaptım, sonra düştüm. Benim elim ağrıdı. Yani benim için çok komik bir şey oldu.
Durdu'nun eğlenceli anları sosyal medyada 1 milyona yakın izlendi.
Sonra geldik, videoda izledik. İzledikten sonra da sosyal medyamda paylaştım. Çoğu sosyal medyada paylaşıldı. Çok büyük ilgi gördü. Bilmiyorum, benim için bir an oldu diyebilirim.